rahmet diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Devletimiz tüm e, kurumlarıyla, birimleriyle e, seferber e, olmuş ve vatandaşlarımızın e, imdadına yetişmek için gece gündüz e, çalışıyor. Gönüllü vatandaşlarımız ve sivil toplum örgütleri de aynı şekilde takip ediyorsunuz. E, sahada. Biz de Dışişleri Bakanlığı olarak kurumlarımızın ve milletimizin bu çabalarına destek vermek için Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Covid ve e, Ukrayna'daki savaş ve diğer e, e, Afganistan'daki gelişmelerden sonra tahliyeler için e, daha önce oluşturduğumuz koordinasyon ve destek merkezimizi hemen faaliyete geçirdik. E, Ankara'daki AFAD Kri kriz merkezine dört büyükelçimizi görevlendirdik. Diğer taraftan e, yurt dışından çok sayıda mesajlar, telefonlar geliyor. Aynı zamanda yardım e, teklifleri geliyor. Şu ana kadar 76 ülkeden yardım e, teklifi geldi ve 14 uluslararası e, kuruluştan aynı şekilde yardım teklifi geldi. Bu yardımların da e, gerek yurt yurtdışın gerekse tüy, sonra koordine edilmesi önemli. Bu amaçla Adana'ya iki büyükelçimizi görevlendirdik. E, maalesef Hatay'daki büyükelçimiz e, halen ee, enkaz altında yıkılan binada e, oturduğu bir bina e, 13 katlı bir bina, yeni bina e, yıkıldı. E, oraya da bir büyükelçimizi e, görevlendirdik. Yine Gaziantep'e büyükelçimizi gönderdik. E, Diyarbakır temsilciliğimiz e, açık. E, yurt dışından gelen e, özellikle arama kurtarma ve acil sağlık ekiplerinin e, bu bölgelerde e, koordineli bir şekilde görevine başlaması için arkadaşlarımız da baştafada olmak üzere ilgi, ilgili kurumlarımıza e, destek e, veriyorlar. E, şu ana kadar 36 ülkeden 3.000'den fazla 3.319 arama kurtarma personeli e, sahada. 7 ülkeden de aynı şekilde ilave ekipler e, e, planlanmıştır. E, i̇ntikal için, hızlı bir şekilde intikal için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Bugün Belçika Dışişleri Bakanı aradı. İkinci tip sahara hastanesi kurmak için. Büyük bir ekiple gerekli materyalleri göndereceklerini söylediler. Diğer taraftan yurt dışından aynı yardımlar da gönderiliyor. O yardımların da koordine edilmesi için elimizden gelen desteği veriyoruz. Çok sayıda mevkidaşım telefonla ya da mesajla taziyelerini ilettiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 7 günlük yaz ilan ettik. Yüzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kosova'da da yas ilan edildi. Ayrıca NATO Türk Devletleri Teşkilatı gibi farklı teşkilatlarda da yine bayraklar yarıya indirildi. Bu dayanışmalar için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu sahada çalışmalar devam ederken arama kurtarma yine kurtulan vatandaşlarımızın yaralı vatandaşlarımızın tedavi için evi yıkılan vatandaşlarımıza barınma, yiyecek, içecek, yaşa sağlanması için de tüm kurumlarımız seferber seferberlik halinde deprem bölgesinde ne kadar imkan sağlandığına dair açıklamaları Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız açıkladılar. Sağdaki bakan arkadaşlarımız da açıkladılar. Fakat deprem bölgesinde farklı şehirlerimizde vatandaşlarımıza bu imkanları barınma imkanlarını sağlamak için de e, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan e, dünkü toplantılarda bir çalışma e, başlattık. Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Malatya'da e, sahada bir taraftan bu çalışmaları koordine ederken diğer taraftan özellikle e, Antalya, e, Muğla bölgesinde, Mersin bölgesinde şu anda e, kapasitesi elverişli e, otellerde de vatandaşlarımızın varılması için gerekli çalışmaları yaptılar, koordine ediyorlar. Biz de kendilerine destek oluyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla da bu sabah Antalya'ya geldik. Eee Antalya'da üç ayrı toplantı gerçekleştirdik. Sabah Lara Kundu bölgesinde turizmcilerimizle bir araya geldik. Daha sonra Manavgat'a eee geçmesi de böyle tüm turizmcilerle bir araya geldik. Daha sonra da Alanya'ya geçtik ve Alanya'da da yine kalabalık bir evle otel sahipleriyle bir araya geldik. Ee, Sayın Valimiz burada e, Antalya'da da bir kriz merkezimiz var. İlgili arkadaşlarımız, kurumlarımız yoğun bir şekilde e, çalışıyorlar. Ve bugünkü yaptığımız e, bu toplantılar netice bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, ne, vurguladığı gibi 50 binin üzerinde bir yatak kapasitesine ulaştık. vatandaşlarımızın deprem bölgesinden gelip kala bilmesi için ayrıca kamu kurumlarımızın da misafirhaneleri var biliyorsunuz. Bunların hepsini de yine depremzedelere ayırdık. Yaklaşık 4.380 yataktan bahsediyoruz ve vatandaşlarımızın Bugünden itibaren e, Antalya'da bu e, e, otel sahipleri olsun gerekse devletimizin imkanları olsun verilen bu e, imkanlarda e, otel gelip e, yerleşme imkanına sahip olacaklar. E, ben e, özellikle burada e, tüm turizmcilerimize canı gönülden e, teşekkür gerçekten. E, özellikle e, AKTOP yani çatı kuruluşları var biliyorsun Antalya'da. Yine Manavgat bölgesinde, Mamey bölgesinde, Altit, yine Kemer bölgesinde de ilgili e, kuruluşumuz hepsi e, yoğun çaba sarf ettiler. E, ve e, bu arkadaşlarımızla birlikte bu toplantıları koordine ettik. E, tüm turizmcilerimize teşekkür ediyoruz. Bazıları şu anda otelleri açık. Otellerin e, müsait olan kapasitelerini depremzedelere ayırdılar. E, Birçok otelde özellikle... E, Kemer bölgesinde, Manavgat bölgesinde ve Alanya bölgesinde e, kış sezonu sebebiyle kapalı. Ama birçok e, işletme sahibi otellerini e, bir iki gün içinde hatta bazıları yarın açacaklar. Temizlik vesaire işte e, kazan dairesinde suyun ısıtılması gibi zaman alacak. Bir gün iki gün zaman alacak ya da bir, bazıları tadilatta birkaç gün sonra faaliyete geçecek. Yani otellerini e, depremzedeler için e, açacaklar. Orta vade ve uzun vadede de yine e, eğer barınma ihtiyacı olursa e, neler yapabileceğimizi de bugün e, gerek kurumlarımızla gerekse e, işletme sahipleriyle görüştük. Onların üzerinde de çalışacağız ama şu anda acil olan e, barınma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza Antalya'mızda yine diğer e, Muğla, Mersin gibi şehirlerimizde bu imkanları e, vermektir. Tabii burada en çok sorulan soru şu, nasıl vatandaşlarımız gelecek? Tabii vatandaşlarımızın e, bu bölgeye intikal için ya da diğer işte şehirlere intikal için gerekli çalışmalar da yapıyoruz. E, otobüslerle, uçaklarla, mesela bu akşam e, insani yardım götürecek, Antalya'dan kalkacak uçakların dönüşte yine e, Antalya'ya gelmek isteyen bu çerçevede vatandaşlarımızın, getirilmesi için de bir planlama yapıldı. Bu planlamalar yapılacak. Burada önemli olan eee vatan depremzede vatandaşlarımızın e, kendi illerinde e, biliyorsunuz kriz merkezleri var, AFAD var ve bu bünyede de barınmayla ilgili birimler var. Buraya e, kaydedilmesi, e, isimlerin bildirilmesi hemen o isimler Antalya'da e, kurulan kriz merkezinde de yine ee, Kültür ve Turizm e, Bakanlığımızın e, il e, il temsilciliği yani il müdürlüğü ve yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın e, buradaki teşkilatının da içinde olduğu bir birim o arkadaşlarımız da yönlendirecekler planlamaları e, ya e, kurumlarının misafirhaneleri gerekse biraz önce bahsettiğim e, otellerde vatandaşlarımızı e, burada ağlamaktan tüm Antalyalıların da Büyük bir memnuniyet duyacağını görüyoruz. Gerçekten büyük bir dayanışma örneği gösterdiler. Bizleri de duygulandıran e, açıklamalar da yaptılar ve iler, ileride ihtiyacı olursa bu kapasiteyi daha da arttırabileceğinizi bugünkü yaptığımız toplantılarda e, görmüş olduk. Ben e, tüm e, kurumlarımıza ve özellikle de e, işletme sahiplerimize ve de yine e, yapı söylemeyi unuttum. Betüyap da bunun içindeydi. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Yine biraz önce 36 ülkeden ekiplerin geldiğini söylemiştik, diğerlerini de planlıyoruz. Her zaman olduğu gibi Türkiye'ye ilk intikal eden ekip Can Azerbaycan'dan Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in gönderdiği ekipti. Hemen depremin ilk saatlerinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun kardeşimiz de Cumhurbaşkanı Aliyev'in talimatıyla bizleri aradılar. Ve zaten hazırlıklara başlamışlar. Saat 11 gibi Azerbaycan saatiyle e, yola e, çıkmıştı. Daha doğrusu Azerbaycan saatiyle 12, Türkiye saatiyle 11 gibi ekibi gönderdiler. Hepsine canı gönülden e, teşekkür ediyoruz. Sorunuz var mı? Çok teşekkürler Sağ arkadaşlar. Sağ olun. Hepinize iyi günler.